Gazze'nin, e, Filistin'in işgali e, sadece bu abluka e, sorundan ibaret değil. Aslında bütün sorunların temelinde işgal olgusu var. E, işgal beraberinde bu tür e, bu tür semptomları da beraberinde getirmiş durumda. İşgal beraberinde ablukayı getiriyor, işgal beraberinde katliamı getiriyor, işgal beraberinde işkenceyi getiriyor. Dolayısıyla e, tabii ki bu ablukayı kırmaya dönük çabalar devam ederken aslında e, bence e, bütün dünyanın odaklanması gereken konunun e, Filistin'de süregelen Siyonist işgal olduğu gerçeğini unutmamak lazım. Yani biz elbette şu anda ablukanı, e, abluka çok vahşi bir şekilde devam eden ablukayı kırma belki öncelikli sorumluluk olarak e, gözüküyor ama bunun altında yatan asıl e, nedenin e, gözden kaçırılmaması lazım. Filistin'de yaklaşık yüz, yüz yıllık, yani bir asra yakın zamandır devam eden işgal olgusu devam ettiği müddetçe e, maalesef bu tür zulümlerin devam edeceğini, süreceğini de bilmek durumundayız. E, bundan sonra devam eder mi dediniz? E, inşallah e, bu abluka, e, Siyonist çetenin e, bu dayatmaları bu şekilde e, devam etmez de e, ablukayı kırmaya dönük çabalarda e, gerekmez diye düşünüyoruz. Bunun için umut ediyoruz ama maalesef yakın gelecekte e, bunun gerçekleşmeyeceğini, dolayısıyla bu tür çabaların devam ettirilmesinin zorunlu olduğunu görmek lazım.